Nereye gidiyoruz?
Boluspor, Bodrumspor maçına.
Maça geç kaldık hadi.
Bunlardan hangisi biziz? Çay beleşmiş arkadaşlar.
Niye bu kadar yiyoruz ben anlamadım.
Boluspor'a iki tane kaleci koysunlar o zaman. Çağlar tek başına tutamıyorsa. <laughs> Nereden gireceğiz?
Arkadaşlar siz giremezseniz ben de girerim.
Burası benim ayaklarım yere değmiyor. Mutlu oluyorum. üç iki diyeyim ya.
Ben Boluspor'a oynayacağım.
Ben de o yüzden Boluspor yener diyeceğim.
Kamera şimdi.
Nereye gidiyoruz?
Kamera çünkü el sallıyoruz.
Boluspor, Bodrumspor maçına hayatımda ilk defa futbol maçı izleyeceğim bu arada. Gerçekten hayatımda ilk defa şeyde ne o?
Stat, stadyumda.
Futbol sahasında, <laughs> stadyumda, evet orada. Boluspor maçı izleyeceğim. Erhan Bey selamlar.
Ana olmuş olacak.
Anlamamış olacaklar.
Hayır, ana olmuş olacak.
Ha ana oluyor, anlamamış olacaksın. <laughs> Anlamayacaksın.
Kim bu?
Kocam. Ama kocam benimle hiç ilgilenmiyor.
Hadi git daha geç kalacaksın.
Maça geç kaldık hadi. Hadi maça geç kaldık.
Offside anlatacaklarmış bana. Offside'da en önemli nokta ne biliyor musunuz Nabi?
Nabi.
Arıyor Erhan Bey mi? Evet.
Ben de maça giremiyorum.
Efendim?
Ne diyor?
Bir şeye kadar burada olur musun dedim, anlamadım, güldüm. Espri yaptığını düşündüm. İnşallah espri yapmıştım. <laughs> Allah'ım inşallah patronuma rezil olmamış.
Şimdi maç bitmeden gelirsin demek istemiştir herhalde. Gelirsin mi?
Başka gelirsin mi?
<laughs> Nereye gidiyoruz?
Boluspor'la Bodrumspor maçına gidiyoruz.
Kim yener?
Eğlence.
Tamam hadi bahisleri koyun ortaya.
Ben Boluspor'a oynayacağım.
Ben de o yüzden Boluspor yener diyeceğim.
Ben mesela hiçbir zaman futbol takımı tutmadım ama mesela böyle diğer şehirlerde falan arkadaşlarım bana hangi takımsın diye sorduklarında Boluspor diyordum. Böyle gereksiz bir Boluspor sempatizanlığım var ama Boluspor'dan sempatim var ama <laughs> az da değişti.
Sempati demek istedi.
Ama bilmiyorum Boluspor'da Çağlar'ı biliyorum, Nabi'yi biliyorum, bu kadar. Teşekkürler. Bir de Boluspor'un eski oyuncusu.
O da ben Çağlar'ı sürekli çektiğim için, Nabi'yi de az önce söylediğim için.
Biz basın tribününe geçemiyormuşuz.
Bakın Berna nasıl basın tribünden geçemezsiniz. Oradan kapıdan geçiyoruz.
Ceza yiyormuş.
Ha.
Ceza yiyormuş.
Nereden gireceğim?
Ya biz ben seni çekeceğim.
E ne yapacağız biz o, o zaman yani? Bir sürü çekim planı yapmıştık. Nasıl yapacağız bunları?
Ben seni kapının önüne koyacağım.
Erhan Bey'i arayayım mı?
Gel.
Ay çok stresliyim.
Kapının önünde ararsın. Şimdi arama.
Kapının önüne gelmedim daha.
Hayır daha gelmedi.
Arkadaşlar Boluspor'un şarkısı var mı? <laughs>
Arkadaşlar siz giremezseniz ben de girerim.
Oo.
Siz giremezseniz ben girerim.
Siz gidin ne yapıyorsanız yapın.
Herkes Anya'ya giderken biz niye Konya'ya gidiyoruz peki?
Biz V I P tarafından gideceğiz.
Bizim girişimiz bu tarafta çünkü.
Biz V I P'yiz.
Onlar ee...
Sopsoğuk sokaklarında, Köroğlu forman uğruna, kırmızı ve beyazıyla yürürüz omuz omuza. Sopsoğuk sokaklarında, Köroğlu forman uğruna, kırmızı ve beyazıyla yürürüz omuz omuza.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Herkes gider biz kalırız.
Geldim hiçbir fikrim yok. Şuraya oturacağım he. Nasıl geldim hiçbir fikrim yok. Geldim. Nihal nerede ki hiçbir fikrim yok. Erhan Bey beni aldı ve getirdi. Hiçbir fikrim yok.
Vay, orada kaldı o zaman.
Bak.
Arıyor.
Burada olmam. Burası benim ayaklarım yere değmiyor. <laughs> Bu niye burada? Ayaklarım yere değmiyor.
Bu ne burada? Ayakların neden bunun üzerinde?
Ayaklarım yere değmiyor.
Ayaklarım yere değmiyor. Gerçekten değmiyor. Şakası, arkama yatsana hiç değmiyor. <laughs> Basın mı o? Basın dediğin şey basmaktan da gelmiyor. Çünkü Nihal'le offside tartışırız diye düşünmüştüm ama Nihal'e... Nihal geldi. Nihal geldi sandım öyle bakınca. Niye neye baktın ki öyle? Nasıl giremedin? Nasıl giremediğini anlatır mısın?
Ha, aslında girememem için çok da bir şey yoktu. Giremedim. Ha, ikinci yarıda geleceğim. Burada bir ekstra konuşmam gereken insanlar var.
Gelecek mi?
Onlarla konuşacağım.
Kim mesela? Ben bana offside anlatmanı bekliyorum.
Ya onu ikinci yarıda anlatacağım.
Evet, duygu ve düşüncelerimi anlatmak istiyorum. Hayatımda ilk defa maça geldim. Karşı tarafta olmak ister miydim? Yani bence isteyebilirdim. Yani yarenlerle birlikte zıplayabilirdim şu an. Bence daha mutlu olabilirdim. Basın tarafında olmak da mutlu hissettiriyor, ayrıcalıklı hissettiriyor. Mutlu oluyorum. Ama yine de bilmiyorum. Bakalım. Normal şartlarda sıkılırım bu arada futbol maçı izlemekten. Ama canlı izlerken bilmiyorum.
Kaç kaç olur? üç iki diyeyim ya. Dedim ki bunlardan hangisi biziz dedim. Kırmızıyız çünkü kırmızı beyazdı Boluspor'unki hala öyleyse. Mavi formaları da var ama Bodrumspor maviyi çalmış, o yüzden herhalde bunlar kırmızı giymişler. Gol attı. Kafayla Gökhan attı.
İlk yarı bir sıfır Boluspor'un üstünlüğüyle tamamlandı. Emin abi. Hadi tamam, avantaj Bolu'da, şimdi söyle kaç kaç biter?
Kaç kaç biter abi?
iki bir. iki bir mi? Biz alırız. Biz alırız değil mi?
Çok sıcak. Hayatımın ilk maçının devre arası. <laughs> Çay beleşmiş arkadaşlar.
Erdal abi sağ olsun bizi çaylıyor sürekli.
Erdal abi. Mutlu oluyorum.
Biz basınız.
Basın kartı yok.
Hayır, girmesi yasak bir yere girmiş gibi söylüyor ama kendisi de basın.
Evet, basınım ama kartım yok.
Ay düşüyor.
Five minutes later.
Saatlerce niye öyleyiz? Asla görmüyor.
Two hours later.
<laughs> Şükür ya Rabbi. Kaç kaç biter?
iki sıfır beraber.
<laughs> iki bir de berabere nasıl olacak? Ha ya.
<laughs> Abi ya.
Çok belliydi ama ya. Ben futboldan anlamam. Hep hocalar şike yapıyor, hakemleri satın almışlar derler, doğru. Hele tak tuttuğun takım yeniliyorsa daha da doğru.
Bodrumspor A Ş'de gol atan oyuncu.
Üçüncü golü yedik. Çekin orayı.
Şey, herkese misk sürüyor. <laughs> Erdal abi ya.
Yenilince hacıdan gelmiş. <laughs>
Boluspor'un hali ya.
Ya.
Ne olacak?
Sen bol bol gol görüyorsun burada. İki maçtır on gollü göreceksin.
Evet. Gerçekten ya.
He?
Evet. Ya
Çekiyor mu?
Gol yiye yiye bir hal olduk.
on niye bu kadar yiyoruz ben anlamadım.
Diyor. <laughs>
Haberler böyle yazılır.
Anadolu Ajansı Bolu'nun haberlerini böyle geçiyor.
Anadolu Ajansı bir.
Anadolu Ajansı iki.
iki. <laughs>
Adam şey döküldü gitti.
Bir şey diyeyim mi? İstifa etmesi gerekiyor. Onun üzerine yeni gelecek hocaların da gelmemesi gerekiyor. Altyapı koordinatörü varmış sanırım. Bence onun göreve gelmesi gerekiyor. Az önce onunla konuştum. Mükemmel fikirleri var. Bence o daha başarılı olacak ve daha mükemmel. Bilmiyorum ya. Kötünün iyisi de olabilir. Çocuğunu getirmiş orada. Eğleniyor. beş yemişiz ya da dört yemişiz. Hiçbirinin umurunda değil.
Evet, geldiğim ilk maçta yenildik. Gidemiyoruz. Bizi kovuyorlar. Ay. Ne var lan? Yenildik, bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey. Hoca istifa etmeli. Ama bence bir saniye bir şey daha söyleyeceğim. Yeni gelecek hocaya da o kadar para verilmemeli. Çok büyük rakamlara anlaşılmış. En azından o hoca için çok büyük bir rakam.
Gitti. Aramıza şey girdi, paravan. Yenildik. Kapanış. Bir maçın daha sonuna geldik.
Evet.
Hayatımın ilk maçına geldim. Geçen sefer de Samsun'a beş bir yenilmiştim. Şimdi dört bir yenildim.
Tekrar söyle, gürültü vardı. Geçen sefer.
Samsun, Sam, geçen sefer de <laughs> Samsunspor'a beş bir. Beni da burada
Abi durur musun artık?
<laughs> beni burada taşlayacaklar. İki sefer aynı şeyi söyledim. beş bir yenilmiştik. O maçta yoktum. Başka çekimdeydim. Şimdi de ilk defa geldim hayatımda. Onda da dört bir yenildik. İki tanesi zaten boş. Ben çok anlamam. O yüzden topu Nihal'e atıyorum.
Çok güzel yaptın. <laughs> Neyse. Ben çok bir şey söylemeyeceğim ya.
Biraz yüksek konuş.
Bir destek meslek bir şey söylemiştim ama yok. Yani bu takımın gerçekten bence düzeleceği yok. Çünkü orta sahadan sürekli top geçiyor. Sürekli geçen topların hepsi savunmada. Savunmada çok yavaş. Yani kalan kaleciye kalıyor.
Tek başına ne yapsın, mücadele edemiyor.
Çağlar tek başına
Bir şey söyleyeceğim. Boluspor'a iki tane kaleci koysunlar o zaman. Çağlar tek başına tutamıyorsa. <laughs>
çok güzeldi. İşte neyse biz gülüp eğlenmeyelim. Şimdi Savaş abiler geliyor. Malum Boluspor Başkanı.
Bana bak, doğru söyle, arkamızdan beddua mı ettin? İnşallah yenilirler diye.
Yo, hiç öyle bir şeyim olmadı.
Gerçi senin öyle bir şey yapmana da gerek yok.
Küfür ediyordu. Elektrikler gittiğinde küfür ediyordum ama Boluspor'a.
Maçta üşüdükten sonra ısınma çabaları.
Hasta oldum Boluspor dört bir yenildiler bir de yani gerçekten. Eğer yorumlarımı yorumlarımı bekliyorsanız ben çok anlamam. Bir şeyler oldu. Offside falan vermediler herhalde. Offside verilen bir şey mi onu da bilmiyorum.
Ama o gol offside'dı bence yani.
O gol offside'miş yani. Niye öyle diyorsa öyledir. Bana offside'ı anlattılar. Ben baktım. Nabi oradaydı. <laughs> Nabi orada olunca offside oluyormuş. Nabi oradaydı. Ben baktım. Bir de buradan sesleniyorum. Basın tarafının kadınlar tuvaletini açın. Yok ya. E bu kamera böyle oldu.
Ben Alper Hoca'ya bakacağım.
Bir şeyler oldu kameraya.
Alper abiye bakacağım.
<laughs>
Arkadaşlar dönmüyor, sürekli bana <laughs> bakıyor.
E bu kamera bana geri dönüyor.
Nasıl döndüreceğim?
Beni çekmiyor ki bu. Beni çekmeyen kamera mı olur? Çekmiyor. Yapamam. E, geliyorum şimdi Gölyüzü'nden stada doğru.